Şimdi sıradaki konumuz sich vorstellen. Bunu A bir seviyesinde, A iki, B bir, B iki seviyesinde tabii ki seviyenize uygun olarak da soruları cevaplayabilirsiniz. Ama teknik açıdan sich vorstellen nedir? Hangi konuları içerir? Nelere dikkat edilmesi gerekir? Detaylı bir şekilde inceleyelim. Sich vorstellen. Şimdi sınava girdiğimiz dakika yazılı sınavlardan sonra kendini tanıtma kısmındayken karşımıza çıkan sorular. Beruf, meslek, Sprache, dil, Herkunft, köken, Wohnort, ikamet yeri, Name, isim, Alter, yaş. Bu soru bazlarında kendiniz A bir seviyesinde, A iki, B bir artık girdiğiniz seviye hangi ise o şekilde tanıtmanız gerekiyor. Şimdi teknik açıdan şu aşamada A bir, A iki seviyesindeyken soruları cevaplayacağız. Ama B bir, B ikilerde zaten bu soruların cevabını kendi seviyesine göre de verebilir. Şimdi öncelikle bu tip durumlardayken resmi ve gayri resmi kurum şeyler vardır, tanıtım kuralları vardır. Almanca'nın genelinde bu vardır. Resmi, gayri resmi. Gayri resmi gruplar du grubu, resmi gruplar ise Sie grubudur. İlk olarak resminden başlayalım. İlk sorumuz Name, isim grubu. Soru kalıbı ve cevap kalıbı olarak gideceğiz. Soru kalıbında resmi harfte Sie kalıbını kullanacağız. Wie heißen Sie? İsminiz nedir? Ich heiße Ozan. Ya da Wie ist Ihr Name? Sizin isminiz nedir? Mein Name ist Ozan. Wer sind Sie? Siz kimsiniz? Ich bin Ozan. Olmak üzere çeşitli soru tipleri vardır. Ki bu zaten ilerleyen zamanlarda da bilginizle paralel olaraktan güncellenebilir. Yani değişkenlik gösterebilir. Ama genel olarak bir kişiye ismini ve kim olduğunu sorduğumuzda alacağımız cevaplar resmi kalıplarda bunlardır. Wie heißen Sie? Wie ist Ihr Name? Wer sind Sie? Burada söylem dışında yazı dilinde de gördüğünüz gibi resmi kalıplar yine büyük harfler kullanıyor. S büyük, İ büyük, S büyük cümle içerisinde olmasına rağmen. Samimi gayri resmi gruplarda ise dikkat etmemiz gerekenler ise gayri resmi, daha sakin, nasıl diyeyim, daha yakın gördüğümüz, daha inoffiziell dediğimiz durumlardır. Yani du kalıpları. Wie heißt du? Senin adın ne? Ich heiße Ozan. Was ist dein Name? Senin adın ne? Mein Name ist Ozan. Wer bist du? Sen kimsin? Ich bin Ozan şeklinde de du kalıpları var. Bu arada da der Name, der Vorname, der Nachname, der Familienname olmak üzere de ekstradan da hatta bu Buchstabieren dediğimiz kısımlarda da ek olaraktan da çıkabilir. İsim dediğinizde genellikle isim ve soy ismi beraber söylemek daha mantıklı. Vorname iki isimli olanlar için ön isim, Nachname ise ikinci isim olaraktan bir sonraki isminiz. Familienname ise soyadı olaraktan kullanılır.
Bunu teknik olaraktan bir, hani nasıl diyeyim, basit bir diyalog üzerinden görmeye çalışalım. Örneğin Höflich'te, resmi diyaloglarda. Guten Tag, wie heißen Sie? İyi günler. İsminiz nedir? Guten Tag, ich heiße Herr Schmidt. İyi günler, benim adım Bay Schmidt. Çünkü kalıbımız resmi kalıp olaraktan gidiyor. Tabii ki burada kendi soy ismini de katabilir. Hani Herr'ı katmadan da atıyorum ki Schmidt, atıyorum ki Backenboyer. Inoffiziell'de de bakın devam edebiliriz ya da bu soru tiplerini Guten Tag resmiyette, Guten Tag, wie ist Ihr Name? İyi günler. Sizin isminiz nedir? Ihr Name. Burada possessive artikel olarak soruluyor. Mein Name ist Frau Müller. Benim adım Bayan Müller. Burada zaten possessive artikellerde de zaten videoda da göreceksiniz. Mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr, ihr olaraktan da sormak istediğimiz veya cevapladığımız kısımları buradan çeşitlendirebiliriz. Bir sonraki soru tipimiz olan neydi? Kimsin sorusu. Guten Tag, wer sind Sie? Kimsiniz? Tabii ki direkt bu resmi kalıplardayken, resmi soru tiplerindeyken bu daha çok kullanılan değil de bir önceki işte ihr Name'ıyla wie heißen Sie kalıpları daha yaygındır. Çünkü resmiyette direkt wer sind Sie biraz daha abes kaçar ama yapı olaraktan da duyduğunuzda kullanabileceğiniz bir alternatiftir. Pek kabul edilmese de. Guten Tag, wer sind Sie? Ich bin Herr Schmidt. Siz kimsiniz? Kimsiniz? Ich bin, du bist, er ist, sie ist, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind olaraktan da sein gruplarında to be fiillerini görebiliyoruz. Geldik Umgangssprachlich'te yani gayri resmilerde ise üç soru tipi. Hallo, wie heißt du? Merhaba, adın nedir? Du kalıbı. Ich heiße Ozan. Gördüğünüz gibi hem resmiyette hem de gayri resmiyette cevaplar değişmiyor. Sadece soru kalıpları değişiyor. Bir sonraki ise possessive artikel. Hey, wie ist dein Name? Merhaba, selam. İsmin ne? Mein Name ist Ozan. Üçüncü grup ise wer bist du? Sen kimsin? Ich bin Ozan. Gayri resmilerde yani Umgangssprachlich'lerde bu tip soru kullanılabilir mi? Evet, kullanılır. Kimsin? Sen kimsin? Şeklinde ama e, resmi kalıplarda, höflich'lerde pek kullanılmaz. Sen kimsin? Siz kimsiniz gibi. İkinci soru tipimiz Alter, yaş grubu. Dediğim gibi diğer bütün soru tiplerinde de aynı şekilde resmi ve gayri resmi kalıbı kullanacağız. Resmiyette Sie, gayri resmiyette du kalıbı. İlk olarak Alter, yaş sorusunda resmi kalıp. Wie alt sind Sie? Yaşınız kaçtır? Wie alt bist du? Gayri resmi. Ich bin fünfundzwanzig Jahre alt. Ich bin achtzehn Jahre alt. Şeklinde de cevapları var. Wie alt sind Sie? Wie alt bist du? Gördüğünüz gibi Sie ve du kalıbı. Guten Tag, wie alt sind Sie? İyi günler. Yaşınız kaç? Guten Tag, ich bin vierzig Jahre alt. İyi günler, ben kırk yaşındayım. Bu höflich resmilerde. Hey, wie alt bist du? Yaşın kaç? Ich bin zweiundzwanzig Jahre alt. yirmi iki yaşındayım. Bu da Umgangssprachlich'lerde, gayri resmi konuşmalarda. Bir sonraki ise Wohnort, yani ikamet yeri. Nereden, nerede ikamet ediyorsun?
Wohnen, ikamet etmek. Wo wohnen Sie? Nerede yaşıyorsunuz? Nerede ikamet ediyorsunuz? Resmi. Wo wohnst du? Nerede yaşıyorsun? Gayri resmi. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in München olaraktan da cevaplar alternatif olarak. Bakın buradaki prepozisyonlara dikkat. In Berlin. Berlin'de. Ich wohne Berlin. Ich bin, işte atıyorum ich wohne İstanbul değil. In Berlin. Berlin'de. Bu prepozisyonları kullanmayı unutmayın. Bir de Wohnart'ta da Leben'la karıştırılabiliyor. Leben yaşamak, Wohnart ikamet etmek. Genel olarak yaşamak, hayatta olmak anlamında. Hani hayatını ikamet ettirmek anlamında. Wohnen ise nasıl diyeyim ben size? Somut olarak bulunma. Ich lebe in Deutschland und wohne in München. Almanya'da yaşıyorum ve Münih'te ikamet ediyorum. Buradaki yaşam şu, Almanya'da yaşamımı ikame ettiriyorum. Yani çalışıyorum, okuyorum, evliyim falan şeklinde. Wohne ise fiziksel olarak ikamet ettiğim, bulunduğum yer anlamına geliyor. Ich lebe in Deutschland. Genel olarak hayatımı burada sürdürüyorum. Eğitim olabilir, evlilik olabilir, çalışma olabilir. Ich wohne in Berlin, fiziksel olarak bulunduğum yer. Er lebt glücklich mit seiner Familie. O ailesiyle mutlu bir şekilde yaşıyor. Burada bakın gördüğünüz gibi yaşam şeklinden bahsediyor. Er wohnt in einer kleinen Wohnung. O küçük bir dairede ikamet ediyor. Fiziksel olarak bulunduğu yerden bahsediyor. Ama öbür tarafta neyi? Yaşamından bahsediyor. Biri fiziksel olarak bulunduğu kısım, diğeri ise yaşam tarzından bahsediyor. Guten Tag, wo wohnen Sie? İyi günler. Nerede yaşıyorsunuz? Sie kalıbı olduğu için resmi kalıp. Guten Tag, ich wohne in Stuttgart. İyi günler, ben Stuttgart'ta yaşıyorum. Höflich kalıbı, yine Sie kalıbı. Hey, wo wohnst du? Zaten hey ile başladığı için gayri resmi, umgangssprachlich dediğimiz kısım. Nerede yaşıyorsun? Ich wohne in Köln. Yani burada leben söylenmez. Neden? Leben kullanılmaz. Leben dediğim gibi yaşamdan bahsediyor. Wohne ise ikametten bahsediyor. Bir sonraki şeyimiz, soru tipimiz Herkunft, köken. Ich bin aus İstanbul diye bir kavram kullanacağız. Onu anlatacağız. Kommen gelmek, Herkunft köken. Woher kommen Sie? Resmi. Woher kommst du? Gayri resmi. Nereden geliyorsun? Aslen nerelisin anlamında. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Yine aynı şekilde nereden, yani aslen nerelisin anlamında. Hani köken olarak nerelisin? Ich, ich komme aus der Türkei. Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum. Ben Türkiye'den geliyorum. Ülkelerden bazıları artikelle kullanılırken bazıları kullanılmıyor. Aus da kendisinden sonra datif aldığı için die Türkei, der Türkei'ye dönüştü. Ich bin aus İstanbul ise şöyle. Aa, Türkiye'den mi geliyorsun? Evet. Aa, nerelisin? İstanbulluyum. Erzurumluyum. Yani şey gibi. E, Türkiye'nin, tamam ben de Türkiye'liyim ama aslen nerelisin? Aslen İstanbulluyum. Aslen Erzurumluyum anlamında. Ich bin aus İstanbul. Aslen İstanbulluyum. Ich bin aus İzmir. Aslen İzmirliyim. Ich komme ise Türkiye'den geliyorum. Genel Türk olarak bahsediyorum. Türk, Kürt, Çerkes, işte Yunan, Fransız. Ama ich bin dediğin dakika ise aslen. Hey, hey, woher kommst du? Hey, nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Umgangs'ta. Bir sonraki ise Beruf yani meslek. Resmi ve gayri resmi. Önce resmi. Was sind Sie von Beruf? Was sind Sie von Beruf? Mesleğiniz nedir? Yani profesyonelliğiniz nedir? Ich bin Lehrer. Ben öğretmenim. Ya da ich bin von Beruf. Yani ich bin Lehrer von Beruf. Profesyonellik olaraktan öğretmenim anlamında. Was machst, was machen Sie beruflich? Ne iş yapıyorsun? Profesyonel olarak ne iş yapıyorsun? Was machen Sie beruflich? Ich arbeite als Kellner. Ben garson olarak çalışıyorum. Ich arbeite als Krankenschwester. Ich arbeite als Lehrer. Öğretmen olarak çalışıyorum. Profesyonelinden bahsediyor. Als kalıbı. Gayri resmide ise was bist du von Beruf? Was bist du von Beruf? Mesleğiniz nedir? Ich bin Student. Ben öğrenciyim. Ama buradaki Student'tan bahseden üniversite öğrencisi. Was machst du beruflich? Ne iş yapıyorsun? Bu da bir alternatif soru tipi. Ich bin arbeitslos. İşsizim. Ich unterrichte an einer Grundschule. Bir ilkokulda ders veriyorum. Artık hani ne iş yapıyorsun? Alternatifleri türetebilirsiniz. Ich bin arbeitslos. Ich bin Lehrer. Ich bin Student şeklinde. Artık mesleğiniz neyse. Ich bin Krankenschwester şeklinde türetebilirsiniz. Dediğim gibi was bist du von Beruf? Was machst du beruflich? İki şekilde de soru tipleri karşınıza mesleğiniz adına gelebilir. Guten Tag, was sind Sie vom, vom Beruf? İyi günler, mesleğiniz nedir? Resmi kullanım. Guten Tag, ich bin Lehrer. Lehrerin, kadın olduğu için ich bin Lehrerin. İyi günler, ben öğretmenim. Gayri resmi, resmiyette bir sonraki soru tipimiz neydi? Beruflich kalıbı. Guten Tag, was machen Sie beruflich? İyi günler, meslek olarak ne yapıyorsunuz? Yani profesyonelliğiniz nedir? Guten Tag, ich arbeite im Stadtkrankenhaus. Şehir hastanesinde çalışıyorum. Okay. Was machst du beruflich? Ne iş yapıyorsun? Bu da umgangssprachlich yani gayri resmilerde ne iş yapıyorsun? Meslek sorusunda was machst du beruflich? Soru tiplerinden biri. Ich bin Ärztin. Doktor. Der Arzt, erkek doktor. Die Ärztin, kadın doktor. Hey, was bist du von Beruf? Bu da ikinci soru tipi. Ich arbeite als Ärztin. Ben doktor olarak çalışıyorum. Burada da als kalıbını kullanabilirsiniz. Yanına da ne kullanabilir? Bei bilmem ne hastanesi. Medical Park.
Bir sonraki soru tipimiz Sprache, dil. Die Muttersprache ana dil, sprechen konuşmak. Bu teknik kelimeleri bilmek lazım. Die Muttersprache ana dilim. Soru tipi ise resmiyette şudur. Welche Sprachen sprechen Sie? Sprachen, sprechen Sie. Sprachen burada diller büyük harfle yazılıyor. Sprechen fiil olarak kullanılıyor. Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Ya da welche Sprachen lernen Sie? Hangi dilleri öğreniyorsunuz olaraktan da türetebilir. Cevap olarak da ich spreche Deutsch und Englisch. Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Ich lerne Deutsch und Englisch. İngilizce ve Almanca öğreniyorum. Türetebilirsiniz. Ich spreche Türk, işte, ya da meine Muttersprache ist Türkisch und ein bisschen Deutsch şeklinde de değiş- değiştirebilirsiniz. Bir sonrakinde ise welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Ich spreche Deutsch, Türkisch und ein bisschen Englisch. Ich spreche Deutsch, Türkisch und ein bisschen English ya da etwas English. Biraz Almanca, Türkçe ve biraz İngilizce konuşuyorum. Welche Sprachen lernen Sie? Hangi dilleri öğreniyorsunuz? Ich kann ein bisschen Deutsch. Ben biraz Almanca konuşabiliyorum. Buradaki zaten şeylerde, modal verb'lerde de görürsünüz. E, können fiili modal verb'lerden können fiili diller konusundayken fiili kullanmaya gerek yok. Yani sprechen'i kullanmaya gerek yok. Modal verb diller konusundayken fiili ihtiyaç duymadan kullanabildirtiyor bize. Guten Tag, welche Sprachen sprechen Sie? İyi günler, hangi dilleri konuşuyorsunuz? Guten Tag, ich spreche Deutsch, Türkisch und Englisch. Artık türetebilirsiniz bunu. Guten Tag, welche Sprachen lernen Sie? Guten Tag, ich lerne Deutsch und Englisch. İyi günler, Almanca ve İngilizce öğreniyorum. Welche Sprachen sprichst du? Bu da gayri resmi kullanım. Hey, hangi dilleri konuşuyorsun? Ein bisschen ya da bunun türetilmişi etwas. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Welche Sprachen lernst du? Hangi dilleri öğreniyorsun? Ich lerne Deutsch und ein bisschen Spanisch. Biraz da Alman, İspanyolca. Ya da bakın burada nasıl diyeyim ben size? Şuradayken şeyde söyleyebilirsiniz. Atıyorum ki meine Mutter'ı görmüştük. Meine Mutter. Die Muttersprache, ana dil. Meine Muttersprache ist Türkisch und ich lerne Deutsch und ich kann etwas Englisch. Ana dilim Türkçe, e, Almanca öğreniyorum ve biraz da İngilizce konuşabiliyorum. Şeklinde de türetebilirsiniz. Bonus olarak es freut mich, Sie kennenzulernen. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Hani tanışma bittikten sonra, kişi kendini tanıttıktan sonra bu sınav konusu olarak söylemiyorum. Tanışmada, karşılıklı tanışmadan bahsediyorum. Resmi durumlarda cevap olarak da Es freut mich, Sie kennenzulernen. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Ya da sehr erfreut, memnun oldum. Kısa ve resmi net bir kalıp. Sehr erfreut ya da angenehm, memnun oldum. Kısa, resmi ama daha eski kullanım.
Angenehm. Memnun oldum. Es war mir eine Freude, Sie kennenzulernen. Sizinle tanışmak benim için mutluluktu. Es war mir eine Freude, Sie kennenzulernen. Resmiyette ya da gayri resmiyette es freut mich, dich kennenzulernen. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Es freut mich, dich kennenzulernen. Ya da kısaltılmışı freut mich. Memnun oldum. Schön, dich kennenzulernen. Seninle tanışmak güzel. Schön, dich kennenzulernen. Ya da sehr erfreut, dich kennenzulernen. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Guten Tag, mein Name, mein Name ist Herr Müller. Guten Tag, ich heiße Anna Meyer. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Sehr erfreut, Herr Müller. İyi günler, benim adım Bay Müller. İyi günler, benim adım Anna Maya. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Çok memnun oldum Bay Müller. Sehr erfreut. Çok memnun oldum. Kısa, net. Hey, ich bin Max. Hi, ich heiße Lisa. Schön, dich kennenzulernen. Freut mich auch. Freut mich auch. Ben de memnun oldum. Schön, dich kennenzulernen. Seninle tanışmak güzel. Freut mich auch. Ben de memnun oldum. Bu da gayri resmi. Bu da kullanacağız kalıplar. Hallo, guten Tag, unzeveli. Yani şöyle, diyelim ki kuruma gittiğiniz zaman yazılı sınavlar bittikten sonra en son aşamada e, kendini tanıtma kısmındayken tabii ki hallo ile malo ile başlamak abes. Guten Tag. Her zaman resmi kalıplarda selamlaşmada Guten Tag'la başlayın. Bu sadece kurum için değil, gideceğiniz herhangi bir yerde de birebirde de veya kurum içerisi görüşmeler, telefon görüşmelerinde Guten Tag'la başlayın. Guten Tag, mein Name ist, ich bin yaş olarak ya da ich bin bilmem ne kimim ben artık. Bu alternatif olarak da mein Name ist. Bu arada da isim soyisim birlikte kullanmaya çalışın. Yani genellikle kendinizi tanıtırken isim kısmındayken direkt isim ve soy ismini birlikte kullanın. Daha sonra yaş grubu ich bin nokta nokta Jahre alt. Ich komme aus der Türkei. Ich wohne in Türkei ya da İstanbul, München. Ich bin işte mesleğiniz neyse von Beruf ya da ich bin Lehrer ya da ich arbeite als Krankenschwester bei Medipol Park gibi şeklinde alternatif kalıplarından basit A bir seviyesinde, A iki seviyesinde bunları kullanabilirsiniz. Keza B bir, B ikide de yapabilirsiniz ama onları türetmeniz lazım. Biraz daha detay vermeniz lazım. Biraz daha kalıplaşması lazım. Kendini tanıtma kısmında kullanabileceğiniz kalıplar bunlar. Ayrıca bunlar şu başta gördüğünüz, hani bunlar zaten bir kağıt olarak elinize gelecek sınavdayken, yazılı sınavdayken. Önce A bir, A iki seviyesinden bahsedeyim. Hani kuruldaki hoca kolegasıyla beraber kendini tanıtacak. Sonra da kağıtları size verip üstüne yazıyor zaten. Siz kendinizi tanıtacaksınız yani şunlar. Ayrıca bunlar zaten bir form doldurduğunuzda, formlarda da karşınıza çıkar. Beruf, Alter, Name, Vorname, Herkunft. Tekrar ediyorum, isim yapılırken direkt isim ve soy ismi birlikte söyleyin. Ekstradan ön isminiz varsa Vorname, ikinci bir isminiz varsa Nachname, soy ismi Familienname formlar kısmında da çıkabilir. Herkunft köken, Wohnort ise ikametgahdır. Aus dediğimiz kısım. Bir de ich bin ile ich komme aus arasında fark vardı. Ich bin aus Erzurum dediğimde aslen Erzurumluyum. Ich komme aus Türkei dediğimde ise Türk'üm. Köken Türk, aslen de Erzurumluyum anlamında gibi. Bu tanıtım kısmındayken elinizde kullanabileceğiniz kalıplar. Ayrıca heißen adı olmak anlamına geliyor. Sadece kendi adınız için kullanmanıza gerek yok. Bu nedir kanka? İşte was ist das? Es heißt Tisch. Masa olarak adlandırılıyor. Hani bir şey gördüğünüzde diyelim ki arkadaşınızın kendi bölgesinden bir şey, bir şey gördü. Bu ne? Hani bunu sordum. Was ist das dediğinizde o size işte atıyorum ki es ist nokta nokta diyebilir ya da es heißt olaraktan artık kendi dilindeki adı neyse onu da söyleyebilir. Es heißt Tisch. Es heißt Brokkoli. Es heißt işte ne bileyim çay şeklinde nasıl tanımlanıyorsa kendi dilinde o şekilde de tanımlanabilir. Adı olmak, adlandırılmak anlamına geliyor. Ki bunların hepsi de bir form sorusudur. Der Name, Vorname, Nachname, Familienname. Resmi ve gayri resmi kullanımlara dikkat.